Ben İbrahim Horoz, Doğu Kitabevi'nin sahibiyim. Doğu Kitabevi iki bin yedide kuruldu. Kadim Doğu'ya ait şark, kadim şark da diyebiliriz eski Türkçemizle. Bu alana ait kitapları, eserleri bir arada bulundurmak, buna dönük olarak kitap yayınlamak amacına dönük olarak yayın evini kurduk. Sadece kitap evi olarak faaliyet göstermiyoruz, aynı zamanda yayıncılık da yapıyoruz. doksana yakın yayınımız var. Şu anda faaliyetlerimiz de devam ediyor.
İbrahim abi, mən e, rica edirəm buyurasınız ki, Doğu Yayın Kitab Evində sizlər indi nə əsərlərə artıq önəm verirsiniz?
Şimdi Doğu Kitabevi bizim üç alanımız var yayıncılık alanda. Birincisi yerli sosyoloji, Türk sosyolojisi dediğimiz sosyoloji alanında üniversitelerle birlikte çalıştığımız bir alan var. İkincisi tarihi yeniden okumak, kendi tarihimizi öğrenmek, bölgemizi tanımak amaçlı olarak tarih ağırlıklı kitaplar yayınlıyoruz. Üçüncü de İslam'ı doğru anlamaya dönük olarak e, kitaplarımız var. Bugünkü mevcut İslam'ı e, değerlendiren, e, bizim Doğu Kitabevi yayınlarının dışında bir de Rebeze Kitaplığı diye bir kitaplığımız var. Biliyorsun Rebeze aynı zamanda e, Ebuzar e, Gıfari'nin e, vefat ettiği yer. Onun anısına bir Ebuzer e, Rebeze kitaplığımız var. Orada mesela Rıza Şehri diye bir kitap yayınladık. Bu roman Rıza Şehri. İranlılar da bilirler, buna yabancı değiller çünkü. İkincisi mesela İslamiyet ve Sosyalizm diye bir kitap yayınladık. Yani bu Rebeze kitaplığında da yeni yayınlarımız olacak.
Siz e, bundan öncə buyurdunuz ki, maalesef e, Türkiyədə çoxlu alanlarda fəaliyyətlər üzlərin batıya döndəriblər. Halbuki bizim kendi tariximiz, İslamdan alan etkilərimiz kendi kendine çox zənginlik gətirir. Nədən az mədəniyyətli olan Batı buranı kendine cəlb edir? Bunun əsası nədir?
Onun tabii olay şöyle, yani e, yine son üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir süre diyeyim. Aslında son üç yüz yıllık bir şeyde Batı uygarlığı, tek uygarlığı kendi temsil ettiğini düşünerek, yayarak bunu ideolojik bakımdan doğuya da e, yaygınlaştırmaya çalışıyor. Yani tek uygarlık vardır, Batı uygarlığıdır. Bu da işte Fransız devrimiyle başlamıştır. Bunu benimsemeniz dışında başka yol yoktur. Aydınlanmacılığı benimsemeniz dışında. Oysa biz bunun nedeni aslında İslam'ın kendisi, Müslümanların diyeyim yahut da Doğu'nun kendini yenilemede zayıflığıdır. Şimdi bugün ise buna kendini yenilemede zayıflığının ötesinde bir de Batı'yı taklit ederek Batı'dan çok batıcılık yapmaya çalışanlar var. Bu da ayrı bizim bir açmazımız. Dolayısıyla bunları aşmadan bizim yapmamız mümkün değil. Çünkü biz biliyoruz ki uygarlığın merkezi burası. Yani bir noktaya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu kitap evini kurarken de, yayınlarken de bunu özellikle dikkate aldık. Bizim Türk insanı ve aydını komşumuz olan, aynı dinden olan, aynı kültürel geleneğe paylaştığımız İran'dan çok Fransa'yı biliyor, Almanya'yı biliyor, İngiltere'yi biliyor. İran'la ilgili doğru dürüst bilgisi yok. Yani Batı kaynakların var olan bilgi de Batılıların verdiği bilgiler üzerinden. Bir İran'ı tanıyan aslında biraz e, İran devriminin arkasından İran'a dönük yayınlar artmış ama onlar da daha çok dini içerikli olmuş. Oysa İran'ın sosyolojik bakımdan, tarihi bakımından çok yakından bilindiğinde bizim aslında ortak bir kültüre, ortak bir geleneğe sahip olduğumuz çok daha rahat görülecek. İran'da bu nasıl bilmiyorum ama bizdeki görünen o. Yani belki bugün biraz Az ama biz yani gerçekten de diyelim İran'la ilgili, Arap dünyasına ilişkin ileride daha ciddi yayınlar yapmayı düşünüyoruz. Bu bölgede yani onun sosyolojisini, tarihini bu insanlara tanıtmak istiyoruz. Batı kaynaklı hegemonya, ideolojik hegemonyayı ancak böyle kırabiliriz.
Çox önəmli bir nöqtəyə təmas etdiniz. Mən keçənlərdə sizin e, media alanında çalışanlar ilə ki, İranı ziyarət edib dönmüşlər, onlarla bir röportaj yaptım. Hamısı bu e, mediada diş işləri ilə e, uğraşırdılar. İrana gəlməmişdən öncə heç bilgiləri yox idi və İranı çox e, geri qalmış bilirdilər. Gələndən sonra şaşırdılar o əzəmətə, o böyüklüğə və kəndləri dedi ki, nə yazıq ki, biz Batı gözü ilə buranı görürdünüz. Bir mediada olan adam bu cür görəndə sokaqlarda nasıl görürlər? Acaba bu plan deyil?
Bu plan şu, yani bizim aslında ben şöyle diyorum, Batı son üç yüz yıllık gayretleriyle bizim de zayıflıklarımızı kullanarak ekonomik kaynaklarımıza el koydu. Siyasetimizi büyük ölçüde yönlendiriyor. Tek geriye kalan kültürel kimliğimizdir. Kültürel kimliğimizi de silerse Batı artık bütünüyle dünyaya egemen olacak, Doğu diye bir kimlik kalmayacak. Ama kültürel kimlikler kolay silinmiyor. Kültürel kimlikler binlerce yılda oluşuyor. Aynen genetik, insan genetiği gibi kültür de bir genetiktir, kültürel genetik. Binlerce yıl içerisinde oluşur, binlerce yıl sonra ancak ortadan kaldırılabilir. Dolayısıyla şu anda Doğu'nun en büyük gücü kültürel kimliğidir. Kültürel kimliğini silmek, kimliksizleştirmek operasyonuna karşı durmak zorundayız. Ekonomik bakımdan kaynakların sömürülmesine karşı durmanın yolu da bu. Siyaseten onların egemenliğini yıkmanın da yolu bu. Öncelikle kültürel kimliğimizi canlandıracağız, kendimizi tanıyacağız, kimliğimize sahip çıkacağız. Sonra da yabancı güçleri bu bölgeye geldikleri gibi göndermeliyiz ve böylece ancak gerçekten Doğu'nun birliğini sağlayabiliriz.